Aşkım Kapışmak, neler konuşacağız? Tatlı yerken tatlı nasıl konuşacağız? Neleri konuşacağız?
Hocam çok çalıştın.
Hocam bayağı çalışmışsınız.
E ne yapalım? O, e ne yapalım? İş kazası mı, meslek kazası mı diyorlar. Olsun, arada temizlerim reklam arasında.
<laughs> Emek. Hocam kıyafet süper gerçekten. Seyrediyorum sizi şimdi orada. <laughs> Yani ilk önce bayramınızı kutluyorum.
Bize neler anlatacaksın bugün bayramda?
Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum.
Ender hocam. Ender hocam.
Sizi içeriden dinlerken böyle bir, ben kendimden geçtim. Bütün, bütün insanlığa ettiğiniz dua gerçekten çok güzeldi. Bence bayramın en güzel, en doğru mesajıydı diye düşünüyorum ben de. Ee, siz güzel tatlı yaparken ben zaten buraya gelmişken sizinle tatlı tatlı konuşalım istiyorum ama aile değerlerinden başlayacağız herhalde.
Aile değerlerini konuşacağız.
Evet.
Bayramda kırık kalpleri nasıl onarırız? Biraz onu da konuşalım değil mi? Şu gururumuzu kırıp küsler barışamıyoruz.
Konuşalım hocam. Evet.
Ondan sonra bir de şu Allah aşkına iletişimi de anlatsana bize. Bayramı cep telefonları yüz kırk karakterde mi kutlamak daha doğru?
Kes kes sen.
Yoksa zahmete girip telefon açmak mı? Öyle mi? Aşkım Kapışmak. Bayramda eskiden ben çocukluğumda hatırlıyorum.
Buyurun hocam.
Bütün aileler bir araya gelir. Heyecanlı kıyafetler girilir. Erkekler tıraş olur. Sabah bayram namazına gidilir. Çocuklar yeni kıyafetlerini giyer. Bütün aile bir araya gelir. Heyecan içerisinde bir enerji açar ve herkes de mutlu olurdu.
Evet.
Çocuklara harçlık veya mendil veya şeker bir şey verilirdi. Ne oldu eski bayram? Biz neyi kaybettik? Büyük şehirlerde bayram eşittir tatil oldu. Neyi kaybettik biz?
Hocam çok eskiden e, hatta çok da değil böyle bir on on beş sene öncesinde insanlar birbirlerinin evlerine daha az girermiş. Birbirlerinin özellerine daha az girermiş. Ama birinde bir şey oldu mu herkes hurra gidip yardıma koşarmış. Şimdi birbirimizin evine çok fazla giriyoruz. Yatak odalarında yaşıyoruz, dibimizde yaşıyoruz. Ama birimizde problem olduğunda kaçmaya başlıyoruz, yardım etmiyoruz.
Hmm.
Aşırı şu var hocam.
Benim bir tane süpürge olacak.
Yani sizin hayatınızda aşırı e, taciz var.
O yağ ısınmışsa o yağı al, alabilirsin diyor.
Sizin duygularınızla, ilişkilerinize aşırı müdahale var. İnsanlar sağlıklı bir şekilde ilişki, iletişim kuramıyorlar bir kere.
Evet.
Yani bu sosyal medya zaten bütün ilişkilerimizi mahvetti. Çünkü her şey basitleşmeye başladı. Şimdi çok güzel bir şey söylediniz. Artık annesinin bayramını bile mesajla kutlayan insanlar var. Babasının bayramını mesajla kutlayan insanlar var. Toplu mesaj içinde onlara gönderenler var.
Ve aynı mesajı otuz kişiye, yirmi kişiye, yüz kişiye gönderenler var.
yüz kişiye kesinlikle bu samimiyetin azaldığını gösteriyor bir kere. Halbuki yani bizim dini çok da güzel bir şey var bizim dinimizde. Mesela namazı, orucu tutarken Allah'la buluşuyorsun ama ritüelleri uygularken insanlarla buluşuyorsun. Yani acayip de bir öğretisi var dinin içinde. Biz onları da yalnız yapmaya başladık. Biz onlardan da uzaklaşmaya başladık. Bu Ramazan'da bile
Bunu biraz açar mısın? Çok önemli bir şey söyledin.
mesela namaz kılarken Allah'la buluşuruz biz.
Doğru.
Arasına yağ atıyoruz ki tadı daha güzel olsun.
Oruç tutarken maneviyatta Allah'la buluşuruz. Ama orucu uygulama şeklinde iftar açarken toplumla buluşursun, insanlarla buluşmaya başlarsın.
Arasında da yağ çeviriyor.
Bunu istenilen bir şey var. Hem Allah benimle buluşturuyor hem de sevdiklerinle insanlıkla buluşturuyor.
Evet. Evet. Evet.
Zekatı verirken toplumla buluşuyorsun. Ve çok ilginç ve çok güzel bayramın bayramda da şu var. otuz gün tuttun diyor orucunu. Nefsin için tuttun, benim için tuttun. Şimdi kutla diyor bunu sevdiklerinle, ailenle, akrabalarınla.
Ama biz artık bayramda şeye dönüştürmeye başladık olayı. Yani zaten yıl boyunca yoruluyorum, ediyorum, tatil yapacağım.
Anladım.
Tatili de tek başımıza yaşıyoruz. Şu an birçok anne baba şey bekliyor. Evladı gelse de elimi öpsün.
Doğrusu. Şunu beceremiyoruz aşkım kapışmak. Özür dilerim demeyi başaramıyoruz.
Evet.
Neden özür dilerim demeyi başaramıyoruz?
Küçültücü bir e, davranış gibi geliyor. Yani suçluluk hissediyor insanlar özür dilediklerinde. Aslında özür dilemek e, büyüklük göstergesi. Özür, özür dilemek affetmek demek. Özür dilemek kabulleniyorum demek ama biz bunu, bu biraz toplumun narsist yapısıyla alakalı bir durum. Yani toplum, aile parçalandı, e, insanlar yalnızlaştı. Yalnızlığın içinde aşırı mutluluğun peşinde koşmaya başladı. Bir de o ben yaptım kafası var ya hocam insanlarda. Ben başardım. Ben hallettim. Ben kazandım. Hani aradan Allah'ı çıkarıp kendilerine lütfettikleri için artık özür dilemek çok zor gelmeye başlıyor.
Hmm.
Şu an etrafta bir sürü ben doğurdum, ben büyüttüm. İşte bu paraları ben kazandım. Seni ben getirdim buraya, ben yarattım.
Ben yarattım. Ben yarattım. Bu çok tehlikeli kelimeler bunlar.
Bu hocam özür dileyemeyen toplumlarda e, bir sürü tanrı kafası vardır. Herkes kendini tanrı zanneder. Tanrıcılık oynamaya başlarlar. Ama ne zaman bir toplum değerlerin peşinde koşar, alçalır. Alçalmaktan kastım küçülmek değil. Yani onun karşısında alçalmaya başlarsa o zaman işte özür dilemek artmaya başlıyor. Sizin de onu dediğiniz o eskilerde özür çok vardı. Çünkü insanlar paylaşıyorlardı. Şimdi paylaşma yok.
Ben şöyle diyorum, esasında küçüldükçe büyüyoruz.
Çok güzel.
Büyü, büyüdü, büyüdüğümüzü zannettikçe aslında küçülüyoruz. Ben hep Allah'ın hani tokadı yok derler ama aslında var.
Evet.
Ne zaman ki o ego çok şişer, burun çok şişer, kendimizi çok önemli zannederiz. Mutlaka bir yerden bir ders geliyordur.
Tabii.
Peki e, diyelim ki özür dileyemiyor bir insan ya da reddi ya kabul etmezse diyor, ya işte beni terslerse diyor.
Evet.
Ne yapacak?
Burada şey yapması lazım. Özür dileyecek kişi karşı tarafın özrünü kabul edip etmeyeceğini düşünmemeli hocam. Özür gönülden gelen bir şey. O zaman çıkara girer. Acaba Ender hocam kabul eder mi etmez? Bu çok büyük bir çıkardır. Sen içinden gel geldiği gibi özrünü dileyeceksin. Bırakacaksın. Karşı taraf onunla ne yapacağı onunla ilgilendirir, bizi değil. En azından biz gönülle barışı sağlamış olacağız.
Peki bayramdayız.
Evet.
Ben de senin abinin, amcanım, dayının vesaire sana kırgınım.
Evet. Kırgınsın.
Ben seni okuttum ya da sana para verdim. Sen de nankör çıktın. Bir daha da beni aramadın, sormadın.
Evet. Allah korusun.
Sana kırgınım.
Evet.
Bayramda kapımı çaldım. Bir gel bana bir şey yapalım.
Hocam şu çok önemli. Geleceksiniz diyor büyüklerinizin yanına. Elini alacaksınız. Burada elde bir ritüel var. Onu bir gösterebilir miyim izninizle?
Tamam.
Elinizi alayım.
Ama ben gıcık bir dayım. Sana sinir oldum ve sana küsüm.
<laughs>
Benden özür dilemeye geldin. Şimdi birkaç farklı, yani birincide belki sert olacağım, ikincide belki kucaklaşacağız.
Evet. Burada büyüğünüzün yanına giderken ve arada bu kırgınlık varsa sakın ha burnunuz havada girmeyin odaya.
Bilmiyorum.
Şunu yapmayın.
Omuzlar dik gideriz ya böyle burun havada. Hocam geldim ayağına falan.
Şöyle hani ayağı, öyle bir delikanlı ayağı yok yani.
Kesinlikle. Bunu yapmayın. Bu çok tehlikeli çünkü bu da narsist ve büyüklük duruşu aslında. Çünkü karşı taraf senden bekliyor. Her zaman büyüğün ayağına gitmek zorundasın.
Peki gel şuraya oturalım.
İkincisi şu.
Ben senin dayınım, amcanım ve sana kırgınım. Tamam mı? Hadi bakalım.
Ben geldim.
Benden özür dile.
Diyor ki odaya girdi, odaya geldiğinizde diyor büyüğünüzün yanında başkaları varsa ilk onu görmek zorundasınız. Eğer ki diğerlerine odaklanırsanız o da bitti saygısızlık.
Hmm.
Geleceksiniz diyor onun ayağına. Bunu sakın ha diyor ego problemi yapmayın. Daha da yüksek büyüyeceksiniz. Ayağına geleceksiniz. E, şu hocam yanına geleceksiniz. Siz iyice surat yaptınız tabii. <laughs> Amcacığım nasılsınız?
Sen hayatta mıydın?
Hayattayız amcacığım çok şükür.
Allah Allah.
Sen
Nereden aklına geldik?
<laughs> Amca çok büyük bir hata yaptım ben ya. Düşünemedim gerçekten. Ya bir yıldır da böyle aramıyorum. Sonra içimde bir vicdan yaptım amca. Büyüklüğünü göster. Elini öpüp böyle duanı almak istiyorum.
Hayrola?
Bunu yaparken de şunlar çok önemli hocam.
Hadi bayramın hatırına.
Yani şu duruşlar çok önemli duruşlar. Burada önemli bir şey var. Diyor ki elini öptüğünüzde seni seviyorum, başına koyduğunuzda saygı duyuyorum demek. Bu çok önemli.
Aa, bunu bir daha söyle. Bu çok güzel.
Elini öpüyorum, seni seviyorum, başıma koydum, saygı duyuyorum demek.
Güzel.
Gerçekten çok önemli.
Hadi ben de seni affettim.
Tamam.
Allah razı olsun. Şimdi bayram bu işte.
Sarılmanın da bir önemi var hocam.
Bayram bu. Bayram bu.
Sarılırken de çok ilginç bir şey. Bu da bizim kültürümüzde. İnsanlar sarıldığında kalpleri birbirine değiyor. Çok ilginç. Bu anatomik olarak.
Sarıldığımız zaman değil mi?
Sarıldığımız zaman kalbimiz değiyor. Ve kalp
Çocuğumuza, anamıza, babamıza kalbimizi veriyoruz aslında.
veriyoruz ve kalp atışlarımızı bedenimiz duymaya başlıyor. Bir de beş saniye kadar sarıldığınsan, elini tutuyorsan serotonin salgılıyor beyniniz. Yani mutluluk hormonu salgılıyor.
beş saniye sevgi dolu sarıldığın zaman mutluluk.
Minimum beş saniye mutluluk hormonu salgılıyor.
E bu bayramda ülkemizin her tarafından hadi serotoninleri, mutluluk hormonlarını salgılatalım.
İnşallah.
Peki kalp kalbe karşı derken esasında orada bir Bluetooth bağlantısı, bağlantı oluyor gibi.
İnşallah. Oradan geliyor. Aynen öyle hocam.
Peki diyelim ki daha gıcık. Bu sefer de amcanım daha gıcık bir şey. Hadi kabul etmiyorum.
Ne çektim ben ya? <laughs>
Bayramda geldin.
Şimdi daha gıcıksanız ve zorsanız muhakkak bu çocuk araya birilerini sokmuştur. Tamam mı?
Hmm.
Annesine, yengesine demiştir ki öncesinde hocam.
Anneler en büyük şey arabulucular.
Evet yani e, daha zorsa sizinle ilişki kurmak muhakkak araya size önceden bir haber gelmiştir. Eşiniz, kız kardeşiniz biri söylemiş. Bunu kadın yapar. O bağı kadın kurar. Demek ki sizin haberiniz var.
Kadınlar daha merhametli değil mi?
Daha merhametli. Bir de o bağları daha iyi kuruyor kadınlar.
Peki.
Şimdi geldim. Burada diyor ki daha zorsa eğer yüksekte durmayın, hemen alçalın diyor.
Aa bir dakika.
Evet.
Genelde oturur bir kişi onunla aynı hizaya geçir. geçir.
Eşleşin diyor. Beden eşleşmesi yapın diyor.
Bak nasıl özür dilenir onu anlatıyor. Aslında çok önemli bir şey. Evet.
Eşleşti diyor. Bedeninle eşleştiniz, seninle aynı mesafedeyim demeye başladı. Bu sefer diyor ki sakın ha arkaya yaslanıp şöyle oturmayın. Şunu yapmayın.
Ben de hemen şu suratımı takıldım.
Çok itici değil mi hocam? Rahatsız edici değil mi? Şunu yapacaksınız.
Bunda, bu adam olmaz bu.
Heh, e,
Bu adam olmaz. Bu hiç akıllanmaz.
O da mimiği öyle yapınca ben iyice gerilmeye başlıyorum mesela. Hocamdan aldım o mimiği mesela. Ben de gelip yüzümü değiştirmeye, başka yerlere bakmaya başlıyorum. Diyor ki şunu yapacaksınız. Bacakları kavuşturun ve gerçekten yanındayım, hizmetindeyim. Şu an emrindeyim ve sana saygı, şu mesajı vermek zorundasınız.
Hmm.
O esnada hiç mi konuşmuyor? Biraz dinleyeceksiniz. Şu an muhakkak etrafta başkaları var. Büyüğünüz bir şey anlatıyor. Onun müsait anını yakalayın. Yani herkes sustu, siz sakinleştiniz. Müsait bir anı yakalamak lazım. Lafını kesmeden söze gireceksiniz. Amcacığım nasılsınız?
Sana ne? Şimdi mi aklına geldim senin? Bunca yıl aramadın, sormadın.
Sakın savunma diyor. Sakın savunma kendini. Amca aradım olmadı, işim vardı gelemedim sakın demeyin. Burada kişi haklı ve haklılığını hissettirmek zorundasınız. Sessiz kalın diyor. Sessiz kalın. Çok ilginç. Bu kadar kızdınız ya.
Sen okulu bitirdin mi?
Bitti şükür.
İyi. Ne yaptın, o kızı aldın mı?
Hocam, ay, amcacığım olmadı ya. Nasip değilmiş olmadı.
Olmadı.
Dediğiniz her şeye haklı çıktınız.
Peki sen yine yengene dua et. Gel seni özlemişim ya. Hadi gel bakayım.
Sessiz kalıp savunmadı, savunmadık ya hocam. Burada sizin merhametiniz giriyor devreye. Eğer ki ben savunsaydım hocam, amcacığım ya yapma desin daha çok itici olacaktı.
Ulan babana da çok benziyorsun ya. <laughs>
Şimdi hocam ee, sevgiden, saygıdan, bayramdan, yakınlaşmaktan bahsettik ya. Biraz hata yapıyoruz ülke olarak. Diyoruz ki sevgim azaldı.
Hmm.
Mesela büyüğüme, sevdiğime, eşime sevgim azaldı. Bakın sevginin azalması diye bir şey yok. Bu Batı'nın bize getirdiği bir şey. Sevgi azalmaz, sadece anlaşmama başlar.
Evet.
Çünkü ilk önce sevgi ve saygıdır. İlk önce anlaşabilmeyi, bakın anlaşmak diye bir şey var. Eşinle, büyüğünle anlaşabiliyor musun? Anlaşmak için tanımak lazım değil mi? Anlaşmak için bir yöntem var. Bir oyun oynayacağım şimdi hocamla. Bunun adı ne? Onu anlamak oyunu. Ben bir malzeme hazırladım hocam izninizle.
Eşimizi veya patronumuzu, ortağımızı, kardeşimizi anlamak.
Arkadaşımızı, dostumuzu, evet. Şimdi bir kağıt var ve bu kağıtta bir şey yazıyor, bir rakam yazıyor. Ben
Dur, gözükmedi ekranda, bir daha onu gösterelim.
gösterelim.
Belki biraz parladı galiba beyaz olduğu için şu an daha iyi gözüküyor.
Heh, şimdi göründü.
Evet, burada gördüğünüz gibi bir şekil var.
Evet. Herkes onu gördü değil mi?
Evet, gördük.
Şimdi ilişkiler şöyledir. İlk önce anlamak lazım. Seviyoruz ama sayıyoruz ama acaba neler göreceğiz bakalım. Ben bunu böyle yere koydum hocam. Sizinle de sohbet bir ilişkimiz var.
Evet.
Ne görüyorsunuz? Kaç görüyorsunuz oraya?
Dokuz.
Ben altı. Bence altı.
Hayır, dokuz.
Altı.
Dokuz.
E altı. Yazıyor kocaman altı var orada.
Gel buraya.
Sen gel buraya.
Yok, sen buraya gel.
Ben, ben altı görüyorum.
Kardeşim bu dokuz.
Böyle başlıyor her şey. Tartışıyoruz, tamam mı? Aynı şeye bakıp
Şu kaç Allah aşkına? Peki bu kaç Allah aşkına?
altı. Aynı şeye bakıp başka şeyler üretiyoruz. Diyor ki anlaşabilmek için diyor her iki tarafın yer değiştirmesi gerekiyor diyor. Eğer ki yer değiştirmezsek ne yapıyoruz? Siz bana küsüyorsunuz, kırılıyorsunuz, kızıyorsunuz.
Evet. Hadi değiştirelim.
Değil mi? Değiştirelim.
Hadi buyur geç böyle.
Bak yine bencillik yapıyor. Kendi yanına çağırıyor beni.
Tamam geç.
Tamam geçtim.
Dokuz. Hile yaptım da ondan.
Sana güven <laughs> olmaz diyormuşum.
<laughs> Bana güven olmaz, evet.
<laughs>
Kendi tarafıma yine dokuz. Evet.
Gerçekten dokuzmuş.
Aa altıymış. Aşkım kapışmak altıymış, doğru.
Doğru söylüyorsunuz Ender Saraç hocam. Yani kesinlikle dokuzmuş. Diyor ki sakın ha diyor yer değiştirdikten sonra onun gözüyle de yüzde yüz yaşama diyor. Bu da bağımlılık.
Hmm.
Kendine uzaklaşırsın. Onu anladıktan sonra tekrar yerine geç diyor. O da yerine geçsin diyor.
Anladım.
Bu sefer konuş diyor. Ya altı bence ama sen, senin açından bakınca da gerçekten dokuzmuş. Anlaşma başladı. Eğer ki biz yer değiştirmeseydik ne olacaktı? Biz kavga edecektik.
Peki bunu hayata örnekler misin? Diyelim ki iki kardeşiz, iki ortağız veya işte ne bileyim herhangi başka iki kişi, karı koca vesaire.
Evet. Hı hı.
Bu yer değiştirmeyi örnekler misin bize? Örneğin bir herhangi bir konuda.
Diyelim ki ben size geldim dedim ki ya Ahmet Bey çok iyi bir adam. Bence onunla şu işi yapmalıyız.
Ahmet mi?
Evet.
Dolandırıcılığın teki. Ölsem onunla bir kuruşluk iş yapmam.
Abi kimle çalışmışsa namusuyla çalışmış.
Aa, hayatta gıcık adamın teki, ben güvenmiyorum ona.
Abi gıcık diyorsun tamam çok fazla konuşmuyor ama adamın bir hatası yok, eksiği yok.
Yok yok yok.
Yapma Allah aşkına bak adam yok piyasada.
Yok yok. Ben onun vergisini bile ödediğine inanmıyorum.
E ne yapacağız?
Yok yok. Hayatta ben onunla iş yapmam.
Ben Ahmet'le çalışacağım sana söyleyeyim.
Kim daha önce kimseyle çalışmış mı?
Bak üç kişiyle çalışmış. Bizim eski Mustafa'yı biliyorsun.
Kim onlar? Bana ismini ver. Ha, bizim Mustafa.
Mustafa Demir, evet.
Evet.
O anlattı bana geçen gün. Abi dedi gözün kapalı gir dedi bana.
Ben Mustafa'ya telefon etmeden hayatta inanmam. Mustafa'yı arayacağım.
Ara konuş. Ya Ahmet diyorum başka bir şey demiyorum ben sana.
Tamam. Allah Allah.
Bak Ahmet'i sevmiyor ben seviyorum.
Peki.
Bu tartışma uzayacak gidecek değil mi? Ben seni anlamıyorum şu an. Ya anlamıyorum. Ne yapıyorum? Kendi ben, bencilliğimden onu anlamıyorum. O da kendi bencilliğinden beni anlamıyor. Şimdi empati kurmak lazım. Diyor ki onun yerine geç, onun adına düşün. Neden Ahmet'i istemiyor? Bir sürü deneyimi var çünkü. Ben empati kurdum diyelim, oraya bir geldim. Ya Ender çok haklı ya. Çok haklı. Yani o kadar çok bu hayatta kazık yedi ki. İnsanlar ona zulmetti ki. Bir sürü iş yaptı. Bir sürü namusuyla çalıştı ama insanlar ona sürekli kazık attılar. Haklı. Aslında Ahmet'e değil, genelde insanlara güvenmiyor galiba. Dediğimde savunma mekanizmam düşecek. Ender Saraç'ın da bir şey düşünmesi gerekiyor benimle ilgili.
O zaman ben de diyeceğim ki ya ben biraz çok ön yargılı, haksız davrandım galiba. Ben Mustafa ile telefonla konuştum. Hakikaten de bütün hakkını ödemiş, parasını da vermiş.
Hı hı.
Hiçbir sorun olmadan da beş yıl o işte çok güzel ortaklık yapmışlar.
Hı hı.
Bir daha bir dinlemek lazım demek.
Evet. Sonra diyor ki buluşun diyor. Aynı yöne bakmaya başlayın diyor.
Hmm.
İlişkilerde. Yani anlaştıktan sonra aynı ikiniz de altıyı görmeye başlayacaksınız.
Burada da diyor devreye tarz giriyor hocam.
Tarz.
Tarz giriyor.
Onu anlatır mısın?
O şu çok önemli. E, ilişkilerde bakın herkes sevgiden bahseder, saygıdan bahseder ama tarz herkesin harcı değildir. Yani nazik olmak, hoşgörülü olmak, bütün ilişkilerdeki sağlığa baktığınızda hoşgörülü insanlar. Hoşgörülü. Anlaşmanın en büyük yöntemi, yöntemi değil mi?
Adı üstünde hoşgörü.
Hoşgörü. Anlaşmakta da şu var, diyor ki anla, sonra şeye koyarlar anlaş. İlk önce anla, tek başına kal anla, sonra anlaş. Hiçbir şey boşuna söylenmemiş. Kendi dünyanda anlayacaksın, o dünyayla da anlaşacaksın diyor. Tarz olarak da diyor aktif dinleyeceksin.
İşte biz bunu dinle, dinlemeyi bilmiyoruz.
Evet.
Ben bile bazen mesela konuşuyor, o kadar hızlı çalışıyor ki beyin, karşımdakinin sonuna kadar dinleme saygısını ben bile bazen göstermeden hemen onu anlayıp e, bir yorum yaparak cevap yapıyorum.
Beynini. Hepimiz yapıyoruz. Evet.
Bana yapıldığı zaman da sinir oluyorum. Ya ben cümlemi tamamlamadım, bir de şunu diyecektim diyorum. Bunu nasıl daha sakince dinlemeyi, karşımızdaki nasıl daha çok saygı göstermeyi becerebiliriz?
Bunun yöntemi şu. Üç tane sistem var, üç madde var. Hayatta herkese kullanın. Bebeklere bile kullanabilirsiniz. Dinle, anla, yorumla. İlk önce dinle diyor karşındakini. Dinlerken göz teması kur, beden bedene eşleş diyor.
Evet.
Göz temasını kur ve onu dinlerken kesinlikle akıl okuma diyor. Aklına diyor başka şeyler gelebilir.
Hmm.
Şeytan gelir yoklar seni, der ki yalan söylüyordur, güvenme ona. Bunlar fitne, vesvese.
Evet.
Şunu yapacaksınız. Sakin ol, dur ve dinle. İç sesinizde şunu söyleyebilirsiniz. Seni dinliyorum şu an. Yüzde yüz seninleyim şu an. Dinledikten sonra anlama başka bir şey. Bakın bazı insanlar dinler ama anlamaz.
Hmm.
Yani anlamadığı için de yorumlayamaz. Anlamanın da yöntemi buydu biraz önceki gibi. İç şunu söyleyeceksiniz. O size ne söylüyorsa geri verin ona diyor.
Bunu örnekler misin?
Örneğin anlattınız Mustafa ile ilgili şeyleri. Ya sen Mustafa'yı sevmiyorsun. Bak biraz önce bana söylediklerini söylüyorum ona. Mustafa'dan rahatsız oluyorsun. Ya Mustafa seni sıkıyor gerçekten. E işte bir sürü hayatta problemler yaşamışsın. O bana ne söylediyse geri ver. Bu ne mesajı? Seni anlıyorum. Biraz önce dinledim senin sıkıntılarını. Dinlediğin her şeyi geri ver ona diyor. Yani ondan duyduklarını ona geri ver. Üçüncüsü yorumlama. Şimdi akıl verebilirsin, öğüt verebilirsin, nasihat edebilirsin. Ya Ender Hocam, iyi, hoşsunuz, anlattınız ama artık gerçekten insan bulmak, güvenilir biriyle bir iş yapmak çok zor gerçekten. Dediğini de yapalım, bir konuşalım. O arkadaşı arayacaksan arayalım. Ondan sonra oturup bir daha düşünelim. Bak şimdi ben fikrimi söylüyorum. Sakın diyor iletişimin başında fikir söylemeyin. Analiz etmeyin.
Biz bunu çok, bu hatayı çok yapan bir toplumuzda başında hadi be ondan bir adam olmaz.
Bitti.
Hadi canım ondan bir şey olmaz.
Kapattınız. Kapat.
Bunu yapmamak lazım.
Kesinlikle. Çocuk eve girdi. Üstü başı yırtılmış. Hemen şunu yapıyor. Ben sana demedim mi ya? Ben sana demedim mi ya? Şu okula gittiğinde bir günde adam gibi geldi diye. Bitti artık o çocuk okulu anlatmaz. Sınavla ilgili konuşmaz. Diyor ki anla. Çocuk üstü yırtık geldi. İlk önce bak diyor. Üstü yırtılmış, problemli, kavga etmiş, tartışmış. Sonra şunu söyle diyor. Üstün yırtılmış.
Galiba üzüldün sen bugün, arkadaşınla kavga ettin. Çocuk diyor ki anlıyor beni, anlıyor beni. Şimdi yorum yap. Onu yorumunu yap, rahat rahat yapabilirsin ondan sonra.
Peki. Peki. İkili ilişkilerde birbirimizi anlamaktan bahsediyorduk. Buyur.
Evet, dinle, anla, yorumla üçlüsünden bahsettik.
Dinledik, anladık ve yorumladık.
Anladık, sonra yorumla.
Çocuk yırtık pırtık geldi okuldan.
Evet, evet.
Baktık çocuğa. O, o örnekten devam edelim. Önce bakıldı, bakılacak dediniz.
Bu, ilk önce bak, sessiz kal ve seyret diyor. Bu çocuk da olsa, eşin de olsa, hatta mağazada satış yapan kişi de olsa. Bir seyret.
Yani adam eve geç geldi. Ondan sonra Allah'ın cezası. Yine kimle beraberdin? İçip içip gel demek yerine ilk önce bir durum tespiti yap diyor.
Kesinlikle öyle. Erkekler gözünü, kadınlar dilini tutmayı bilecek hocam.
Erkekler gözünü.
Gözünü, kadınlar dilini tutmayı bilecek.
Göz. Ha yani, yani.
Evet.
Peki.
E, çünkü çok fazla konuşmaya başladığınızda ikinci arkadaşınız şeytan oluyor. Çok ilginç. Yani kendine kalıp kuruyorsun ya hocam sürekli. O yüzden birden konuşma diyor. Az konuş, sakin konuş. Dinimizin de istediği odur. Seyret diyor. Seyret, seyrederken şunu seyretme. Yine yapmış yapacağını içinden konuşma diyor.
Beden dili de önemli burada.
Beden dili diyor, mimikler diyor. Seyrederken anlamaya çalış diyor. Yorulmuş, kızmış, yorgun gelmiş. Sonra konuşalım. Sonra halledim. Şu an beni dinleyecek durumda değil. Anladıktan sonra diyor, o konuşmaya başlayacak, bir şey anlatacak size. Çünkü duramaz insan, sessiz kalamaz.
Sor.
Ondan sonra diyor, sen sohbet edebilirsin, akıl verirsin, nasihat verirsin. İlk önce dinledim, baktım sana. Gerçekten omuzlarından anladım, beden dilinden anladım, yorulmuşsun. Kızgınsın, belki de üzgünsün.
Ahmet. Ahmet yine benim kalemimi aldı.
Burada yakınlaşacağım yavaş yavaş. Onunla aynı beden diline gireceğim. Sadece dinleyeceğim. Üzgünsün deyip dokunmak zorundasın. Konuşmak istemiyor. Bakın kızmayın. Konuşmak istemiyor. Çocuk o. İnsan o sonuçta.
Orada zorlanmayacak yani illa konuşacak.
Kesinlikle zorlamayacağız. Şu an benimle konuşmak...
Peki. Peki değiştirdik.
Tamam.
Adama geldik. Adam toplantıdayım. Hakikaten çok önemli. Evi geçindirmek uğraşıyorum. Geç geldim eve.
Hı hı. Açtım kapıyı.
Dırdır yap. Dırdır yap bana.
Ee, saat kaç ya? Yine toplantı diyeceksin sen. Biliyorum ben seni. Toplantı bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Ya
Başka bir şey bildiğin yok.
bir kere de hoş geldin de be kadın.
Ne hoş, hoş mu geldin? Boş geldin. Allah Allah.
Allah Allah ya.
Ya ben artık konuş...
Ben gidiyorum yatmaya.
Nere? Ya, yatma, yatma yeri dışarı git.
Yarın konuşuruz. Ben gidiyorum yatmaya.
İstemiyorum. Yatmayacağım da seninle. İstemiyorum ben. Buraya kadar gittim.
Peki. Ne yapmak lazımdı orada?
Şunu. Geldiniz ve yorgunsunuz. İçinizden şunu söyleyeceksiniz. Adam yorgun. Şu an ne söylersen beni dinlemeyecek. Aç kapıyı diyor, temas kur. Hoş geldin de. O kızgın da olsa sen mimik vermek zorundasın.
Yani adam şöyle gelse de mi? Hoş bulduk ya. <laughs> Adam öyle yapsa da mı?
Ha, bu bizim kategori, bu kategorideydi. Öyle bir şey yapıyorsa buyur geç falan <laughs> diyorsun.
Ha, tamam.
Uzak. Çünkü o anlamıyor, algılamayacak seni.
Anladım. Normal bir durumda.
Aynen. Mimik yap, güzel bir tebessüm, o ne yaparsa yapsın. Hoş geldin hayatım diyeceksin. Açtın kapıyı, o hala sinirli. O muhakkak odaya bir yere geçip oturacak. Salona geçip oturacak.
Yanına gidip şunu söyleyeceksin. Bir ihtiyacın olursa ben yanındayım. Ya da işte ne bileyim bir yorgun yorgunsa eğer, yorgunsun istersen bir dinlen, ondan sonra yemeğe geçelim, sohbet edelim.
Güzel.
Bakın izin istiyorsun. Ne eksilecek söyleyin bana. Ne eksildi? Şurada bir şey var aklınızda. Hemen konuşmak istiyorsunuz. Hemen yaptığınız her şey zarar verecek. Bakın.
Doğru.
Sabır.
Şu tatlı bile beş dakikada olmuyor ya. Tatlının çıkması için bile zamana ihtiyaç var.
Kesinlikle.